Merhaba arkadaşlar, Kadın kanalına hoş geldiniz. Analist Afra yeni ürünüyle şaşırtıyor. Film ve Mert Ramazan ona eşlik ediyor. Perde arkası. Tüm detaylar videomuzda yer almaktadır. Unutma. Kanalımıza abone olun ve paylaşın. Devam etmeden önce videomuzu izleyin. Videomuz. Çok teşekkür ederim. Afra. Yıldızlardan biri Saraçoğlu. Son zamanların parlak yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Kariyeri. Saraçoğlu. Güzelliği nedeniyle büyük bir hayran kitlesine sahip. Zarafet ve başarılı performans. Huzuruna çıkmaya hazırlanıyor. İzleyiciler beklenmedik bir projeyle karşı karşıya. Bu sefer film ismi hala gizli tutuluyor. Hem senaryosuyla hem de konusuyla merak uyandırdı. Dağıtımına gelince, İlk olanlar. Filmin çekimlerinden haberler. Ayrıca sahne arkasını da karıştırdılar. Dergi. Başrolünde oynadığı film. Afra Saraçoğlu ve söylentilere göre psikolojik bir dram zaten kabul ediliyor. En iddialı yapımlardan biri. Sezonun proje yönetildi. Ödüllü bir isim için odaklanılan bir konu. Yüksek duygusal yoğunluklu bir hikaye ve Sara'nın ancak onun karşısına çıkacağı öğrenildi. Daha önce hiç görülmemiş bir karakterle izleyici. Bu filmde görülen başarılı aktör, karakterine bir süreçte yaklaşan, aylarca süren hazırlıkların performansından etkilendim. Üretim ekibinin yanı sıra senaryo yazarları. Ancak bir başka detay daha var. Sette dikkat çeken şey şuydu. Ünlü oyuncu Mert Ramazan'ın varlığı. Mir'den. Mirli Mert Ramazan kameranın karşısına birçok kez çıktı. Afra Saraçoğlu ile birlikte olduğu zamanlar ve kimyadan sıkça bahsediliyordu. İçindeydi. Bu sefer bir aktör olarak değil, İkincil bir figür. Demir, kim? Zaman zaman sete ziyarette bulunuyordu. Saraçoğlu'nun yalnız kalmasını önlemek. Çekim süreci boyunca ve moralini yüksek tutmak için. Sessiz defans oyuncusu olarak bilinir. Perde arkası. Yakın dostluk. İkisi arasındaki ilişki yeniden gün yüzüne çıktı.
Bu proje, bu özel araç. Sarasoğlu ile Demir arasında. Daha önce sık sık birlikte görülen ve dünyada samimiyetten söz edildi. Dergiler ayrıca ilgiyle takip ediliyor. Hayranları tarafından. İşçiler, güven ve ikilinin birbirlerine karşı anlayışları sette pozitif bir enerji yarattı. Performansı olmasına rağmen Afra Saraçoğlu, kariyeri boyunca adından söz ettiriyor. Ödül sezonu ayrıca desteği için Mert Ramazan Demir'e teşekkürler. Bu süreçte takım ise çekimler bir açıklama yapmadı. Çıkış tarihi hakkında net bir bilgi. Yapımın piyasaya sürüleceği söyleniyor. Yıl sonunda. Henüz hiçbiri yok. Afra Saraçoğlu'nun resmi açıklaması ve Mert Ramazan Demir. Ancak bu ikilinin dışarıda kalmayacağından eminim. Derginin uzun zamandır gündeminde. Bu yeni projeyle, bu yeni adımla. Afra'nın sinema kariyerinde Saraçoğlu ve perde arkasındaki destek. Mert Ramazan Demir uyanmaya devam ediyor. Büyük bir merak ve coşku. Kitle. Afra Saraçoğlu. Türk sinemasının parlayan yıldızları. Halkın önüne çıkmaya hazırlanıyor. Yeni filmiyle genç aktör sınırlarını aşmayı hedefliyor. Performans sergileyerek hayranlarına sürpriz yapmak. Bu proje bir başlangıç noktası olacak. Kariyerinde önemli bir dönüm noktası.